Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber takipçimle oyun oynuyoruz. Part 2. Bu arada Roblox'ta. Bir kere daha oynamıştım arkadaşlar Roblox'ta. Bir dakika lan. Abla çekil. Allah Allah. Takipçim şu an bir yerde. Nereye gidiyor bilmiyorum. Ama beraber onunla oyun oynuyoruz. Şimdi.
Hayır hayır. Ben geçtim.
İşte arkadaşım orada. Ne, hangisine girsem ben? Among Us mı, Huggy Wuggy mi yoksa Poyraz, Squid Game'e girelim mi? Takipçim.
Ya oğlum ben
Ne, hangisine girdin? Ha? Hangisine girdin?
Bekle sana göstereyim.
Sen Squid Game'e mi girdin? Huggy Wuggy mi yoksa?
Şuna girdim.
Ona Among Us'a mı?
Hı hı.
İnşallah doğrudur arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım başlayalım. Abi niye böyle oluyor? Ya bak. İşte oyun çok şey oluyor arkadaşlar.
İşte bu.
Zıplayacaksın onları dedim. Onlara şey yapmayacaksın.
Ya abi.
Beyazları şey yapma.
Neyse. Şöyle durayım. Hop. Hop. Ben böyle çok seviyorum arkadaşlar. Minecraft oynar gibi.
Ben bunu bir kere oynadım. Sen yokken ben oynadım.
Geçtim buraya.
Hı hı.
Oha.
Geçtim sonra
Abi ne oluyor ya?
Giyime girdim. Sonra da Squid Game'i de değiştim. Sonra da
Böyle mi? Ana böyleymiş ya la. Şöyle gidelim.
Sonra şey yaptım. Sonra da bir tane garip garip oyun oynamıştım. Şeylerin üstünden zıplayacaksın. Kayalerin üstünden.
Aa, Poyraz yanına geldim. Takipçimin ismi de Poyraz'dı biliyorsunuz zaten. Onunla PUBG MUBG oynadık. Anam. E ben oraya geçmedim ki.
Ya abi bak. İşte bu oyun kasıyor. Oyun mu değiştirsek acaba ya? Bu oyun çok kasıyor sanki. İkide bir düşüyor.
Allahu Ekber.
Bence arkadaşlar. Hepinizde kanalıma hoş geldiniz demeyi unuttum. Kanalıma hoş geldiniz.
Ben bunu değiştim.
Arkanıza yaslanın.
Sonra da şeyi değiştim.
İzleyin. Yani.
Ya oğlum ben daha
Ana ne çıkıyor lan? Bismillah. Ya. Ben bir daha gitmek istiyorum. Vallahi bir daha gitmek istiyorum lan. Ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem. Ben bir daha gideceğim arkadaşlar. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çık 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 çık. Çıktım arkadaşlar, az kaldı. Hadi. Hadi. Hadi burada. İyi de götür.
buraya gidiyoruz.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Yalnız
Bir daha çıkacağım lan. Yemin ediyorum çok iyi.
lan.
Hadi lan çık.
Aa!
Arkadaşlar takipçim nereye gelmiş? Bu ne lan? Arkadaşlar ne oluyor? Yam yam. Sende var mı? Takipçimde yokmuş arkadaşlar. Hadi bismillah. Abi.
Oha.
Hadi bismillah.
Oha Nadir.
Oğlum tamam yeter. Nam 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 anladım. Tabi.
Oğlum.
Poyraz değişti bile.
Karanlık yollardan
Sular içtik. Anam. Bir yanımızda bir yanımızda yar sevdik.
Nam nam. Nam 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 nam.
Ben oraya geçtim oğlum.
Nyam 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 nyam. Haydi bismillah.
Gel. Oğlum ben bununla ölüyorum.
Hop, ben hemen geçtim arkadaşlar. Ben buranın bir şeyiyim yani. En iyisiyim yani arkadaşlar.
Ya oğlum ben geri
İyisiyim. Buranın en iyisiyim. Parkurun en iyisiyim.
Nem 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 nem.
En iyisiyim. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen de geçtim. Tabii. Ne oluyor lan?
Şanatir.
Ben de öyle düştüm. Broskors. Tabii efendim. Geldin mi?
Yok.
Çabuk gel çabuk.
Gelemiyorum.
Selamünaleyküm. Atla bakayım şuradan. Atlamıyorsun sen. Yanlış zamanda.
Burada bir şey var. Burada bir şey var.
Buraya tırmanılıyor mu arkadaşlar? Aa, aklıma fikir geldi Poyraz. Aa, bunları alabiliyor muyum? Alabiliyor muyum bunları? Ana almışım, yemin ediyorum almışım.
Ya tam geçiyordum ya.
Ha, bir dakika. Şunları alacağım ben. Değiştirdim. Oo.
Geçtim. Geçtim. Geldim yani ya. Salak.
Nadir oyalayı değişti bile.
Neredesin lan salak?
Gerilerde sanki elbise vardı. Boş ver.
Nadir.
Arkadaşlar biz bundan başka bir oyuna gireriz.
Hayır, ben geçtim. Neredesin oğlum, ben geçtim oğlum.
Neyse tamam. Neredesin peki? Bekle geliyorum. Neredesin?
Şu an orada bir şey. Buradayım.
O ne lan? Ha, bunlar da yenebiliyormuşuz. Ölüyormuşuz burada.
Ben geçtim.
O ben de geçtim. Ha, ben de benim kafamda bak ne var. Ben ne taktım?
Oğlum salak mısın?
Simple Jimple Pop.
Ne takıyorsun? Salak mısın? Ya oğlum yeter yeter.
Ben geçtim.
Tamam bekle.
Hı.
Allah bismillah. Ne oluyor ya?
Nam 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 nam.
Ne oldu, atladın mı o yerden?
Evet. Evet.
Komik miydi?
Komikti. Salak mısın?
Arkadaşlar bu sefer kırmızıdan geçiyorum.
Bak giderim. Ya oğlum.
Haydi Allah.
Ya salak.
Oğlum yanlış oldu. Olmadı lan. Niye olmuyor? Düzgün kay. Anda geldim. Aa, bu ne lan? Ben inek kostümünü aldım. Ana bu Poyraz bir gel.
Tamam.
Allah aşkına gel. Lan buraya bir yer şey getir. Oğlum beni takip et arkadaşlar. Gel, gel, gel. Oradan bak senin yanına geliyor. Ben seçeyim. Bak cüce geldi. Hadi gel cüce. Cüce.
Ben bunun için.
Atla. İstiyorsan değiştirebilirsin. Gidip. Değiştireceğim mi?
Hayır. Kız aldım. Kızımı aldım.
Hadi ben Bismillahirrahmanirrahim. Gidelim. Bunlar kayboluyor arkadaş. Hangisinden geçtin? Ben bundan geçeyim. Aa, geçelim.
Poyraz kızını almış. Kız almış Poyraz. Daha iyi oldu.
Poyraz kız almış.
Ana ben düştüm arkadaşlar ya.
Ben de gidiyorum.
Bu arada arkadaşlar herkese günaydın diyorum.
Günaydın.
Takipçim de günaydın diyor.
Günaydın.
Kardeşim de günaydın diyor.
Oğlum gelmedin mi sen?
Geldim.
Hemen çatıdan atladım. Salak mısın?
Ana burada elbiseler var ya la. Oha bende elbise var baksana. Elbise giydim. Çok güzel.
Hayır bunu.
Şuna gideceğim.
Yok yok, ben bunu beğenmedim. Ben şunu giyeceğim. Bu daha çok yakıştı arkadaşlar. Bir de şapkama. Lan bunlar da bizi itiyor ya. Öf.
Ya oğlum zıpla.
Lan abi bismillah bismillah bismillah. Bismillah.
Kızını mı kaybettin?
Bismillah.
Kızım.
Ya.
Nadir. Benim
Nasıl yok?
Anne ya ben yeni alacağım ya.
Alamazsın oğlum. Ana benimki de gitti. Oğlum alamazsın alamazsın. Arkadaşlar biz başka bir tane girelim.